Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Gördüğünüz gibi skibidi tuvaletler Tom'un sevgilisi Angela'yı kaçırdı.
Abi kimse benim sevgilimi kaçıramaz. O skibidi tuvaletleri yok edeceğim.
Arkadaşlar Tom ile beraber buraya geldik ve kendimizi savunmamız için bir ev yapacağız. Ve skibidi tuvaletlere karşı savaşıp Angelina'yı kurtaracağız. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi önümüzde sandıklar var. Tom ile beraber bu sandıkları alıp güvenli bir ev yapmaya çalışacağız. Şu anda arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Umarım sandıklardan güzel şeyler çıkar.
Ha ha ha, Angelina'yı asla kurtaramayacaksınız. Onu hapsettiğim gibi sizi de hapsedeceğim. Kapıların açılması için yedi dakikanız var. yedi dakika sonra sizi öldüreceğiz.
Arkadaşlar sadece yedi dakikamız varmış. Şimdi arkadaşlar Tom ile beraber sandıkları alıp güvenli bir ev yapacağız. Hadi bakalım. Hadi Tom gel sen de al sandığını. Arkadaşlar sandıklardan gerçekten güzel şeyler çıktı. Lazer var arkadaşlar. Lav var. Böyle tuzak da varmış arkadaşlar. Silahlarımız da on numara yani. Silahları da şöyle alalım arkadaşlar. Baya lazer silah falan da var arkadaşlar. Bunları da şöyle bir alalım. Oo, sniper da varmış arkadaşlar. Sniper da alalım. Ve arkadaşlar ev yapmamız için böyle bloklar varmış. Bu blokları da hemen alalım arkadaşlar ve başlayalım.
Ben de aldım abi eşyalarımı. Şimdi o skibidi tuvaleti yok edeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar Angelina'yı kurtarmamızı istiyorsanız like atmayı unutmayın hadi.
Arkadaşlar şimdi yerlerimizi geçelim. Şimdi arkadaşlar Tom ile beraber başlıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlıca başlayalım. Süremiz başladı şu anda. Şöyle arkadaşlar güzel bir ev yapmayı düşünüyorum ben. Bakalım arkadaşlar nasıl bir ev olacak. Şöyle arkadaşlar hızlıca böyle evimizi yapalım. Buraları arkadaşlar böyle odundan yapacağım. Odun daha kuvvetli olduğunu arkadaşlar yanları odundan yapacağım. Güzel bir kule yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Buraya Tom'la beraber arkadaşlar Angelina'yı kurtaracağız yani. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir şunları yerleştirelim arkadaşlar. Şurada güzel bir kapı yapmayı düşünüyorum. Böyle büyük bir kapı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir kapı koyacağım buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kapı da bayağı güzel yani. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Robotik yani kapı. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Şöyle arkadaşlar buralara. Arkadaşlar bunları şöyle çit kapısı koyacağım. Bunları açıp arkadaşlar böyle savaşabiliriz yani. Şöyle şöyle sıkabilirim arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar buralara böyle çit kapısı koyacağım. Bunları açtığım anda arkadaşlar bunlar fark etmiş zaten. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şöyle arkadaşlar buraları da kapatalım. Tom da arkadaşlar gördüğünüz gibi evini yapıyormuş yani. Ya, ba- bayağı da güzel yapmış Tom da yani. Benden hızlı yapmış arkadaşlar vallahi. Bu Tom bayağı iyi yani arkadaşlar. Angelina'yı kurtaracağız kesinlikle. Tom da yani kurtarmak istiyor arkadaşlar. Angelina'ya baksanız arkadaşlar. Angelina'nın ne suçu var ya? Ne suçu var arkadaşlar ya? Eğer arkadaşlar Angela'yı seviyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şunları da şöyle koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimi on katlı falan yapacağım yani. O yüzden arkadaşlar böyle bayağı güçlü olacak yani evim arkadaşlar. Şöyle de şuraları kapatalım. Arkadaşlar şu an üç katlı dört katlı bir ev yapmayı düşünüyorum. Bu birinci katıydı. Şimdi ikinci katına çıkacağım. Evet arkadaşlar ikinci kata geldik. Şurayı da şöyle kapatalım arkadaşlar. Burayı da böyle kapattık mı tamamdır. Buraları da arkadaşlar şöyle merdiven koyacağım. Gayet güzel oldu yani. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bence gayet güzel oldu yani arkadaşlar. Şuraları da şöyle kapatalım ki skibidi tuvaletler arkadaşlar sağdan soldan gelmesin yani arkadaşlar. Şöyle şöyle arkadaşlar evimizi yapalım. Bayağı güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Bayağı güzel güvenli bir ev yapacağız yani. Şimdi arkadaşlar şöyle evimizin ikinci katı çıkmak için merdiven yapacağım. Dönen merdiven yapacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle şöyle yapalım. Buraya da bir tane kırdık mı tamamdır arkadaşlar. Böyle de arkadaşlar dönen merdiven yapabilirsiniz yani bakın arkadaşlar dönen merdiven oldu. Hızlıca böyle çıkacağız arkadaşlar ikinci kata, buradan sıkacağız yani bunlara. Alçaklar arkadaşlar baksanız nasıl gülüyorlar ya, nasıl gülüyorlar ya. Angela'yı da Kaçırmışlar arkadaşlar ya.
Var ya sizi mahvedeceğim oğlum. Skibidi tuvaletler sizi yok edeceğim lan. Görürsünüz lan siz. Çok iyi bir ev yapacağım lan. Görürsünüz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom da bayağı sinirlenmiş yani burada bağırıyor arkadaşlar. Onun sesini duydum az önce. Neyse arkadaşlar biz devam edelim evimizi yapmaya. Şöyle arkadaşlar üçüncü kata da çıkalım. Şuraya arkadaşlar kapatma çok güzel olacak yani. üçüncü katı arkadaşlar daha çok böyle kale gibi yapacağım. Oh düştüm arkadaşlar. üçüncü katı da arkadaşlar böyle kale gibi yapmayı düşünüyorum yani. Bakalım arkadaşlar nasıl duracak evimiz. Bu arada arkadaşlar tam beş dakikamız kalmış arkadaşlar. beş dakikada yapabilecek misin sen Tom?
Sorun yok abi, ben istedim iki dakikada yaparım ya. Angelina söz konusu abi, hadi. Hızlıca bunları saldırıp öldürelim abi ya.
Tom kurtar beni Tom.
Merak etme bebeğim, seni kurtaracağım, rahat ol. Ben Ten abiyle birlikte seni kurtaracağız.
Evet Angela merak etme seni kurtaracağız. Arkadaşlar şöyle üçüncü kata doğru ilerleyelim ben arkadaşlar. Bunlar bayağı güçlü arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı büyük bu arkadaşlar. Yanında da askerlerini falan getirmiş. Arkadaşlar biz sadece iki kişiyiz ama seni mahvedeceğiz oğlum. Merak etme, seni skibidi tuvalet, seni mahvedeceğiz. Arkadaşlar çatıyı da kapatalım hızlıca. Üçüncü kata çıkacağım arkadaşlar. Dediğim gibi üçüncü katı da yaparsak var ya bunlar hiçbir şey yapamaz bize ya. Hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. İzleyin şimdi. Arkadaşlar burada dönen merdiven yapalım. Hızlıca arkadaşlar çıkmak için böyle bir yol yaptım yani. Şimdi ikinci kata da çıkacağız ve onları mahvedeceğiz arkadaşlar. Şöyle şunları böyle yapalım arkadaşlar. Şuraya da tekrardan aynı şekilde çitimizi koyalım yani. Şurada şöyle yaptığımın arkadaşlar inanılmaz oldu yani. üç katlı harika bir güvenli evimiz oldu yani arkadaşlar. Şuraları da şöyle kapatalım arkadaşlar hızlıca. Buralardan kimse ateş etmesin yani bize. Evet arkadaşlar buraları da kapattık. Gerçekten güzel oldu yani. Şöyle arkadaşlar yukarı şu üstlere şöyle şeyler koyacağım arkadaşlar. Buralardan da sıkacağız yani, rahat olun. Arkadaşlar şuraları şöyle şöyle yapalım. Bayağı iyi oluyor yani evimiz. Şuradan arkadaşlar piu piu diye sıkacağız yani arkadaşlar. İzleyin şimdi ne yapacağım. Şuraya da arkadaşlar bir giriş yapalım. Bayağı güzel dursun yani arkadaşlar evimizde. Arkadaşlar ben üç katlı dedim ama dördüncü katı da yaptım yani. dördüncü katlı arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Şöyle arkadaşlar çatısını da kapattım mı tamamdır yani. Şuraya da arkadaşlar bir giriş yapacağım şimdi. Tekrar merdiven yapacağım arkadaşlar. Şuradan yapalım bu sefer merdiveni. Böyle böyle arkadaşlar çıkalım yani buraya. Hop geldik arkadaşlar. Buradan sıkacağız yani o skibidi tuvalete. Arkadaşlar daha bir sürü şey yapacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar lazerimiz falan da var yani. Lazerleri kullanacağız arkadaşlar. Lavlar ve tuzaklar da var arkadaşlar. Lavlı, lavı da kullanacağım. Tuzağı da kullanacağım arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar buradan da acil çıkış yeri yapacağım. Buradan arkadaşlar buraya doğru bir su yapacağım ve suyun içine atlayacağım yani. Şöyle arkadaşlar burada acil çıkış yeri yaptım. Suya doğru atlayacağız arkadaşlar. Eğer bir şey olursa yani buraya çok saldırırlarsa arkadaşlar öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Burayı da kapatalım arkadaşlar. Baya güzel oldu yani evimiz. Acil çıkış için arkadaşlar şöyle bir kapı koydum yani. Şöyle arkadaşlar çatısını da kapatalım ki yukarıdan arkadaşlar skibidi tuvaletleri zıplamasın yani arkadaşlar. Ben çok korkarım böyle şeylerden. Şöyle arkadaşlar kapattık, gayet güzel oldu. Buradan arkadaşlar giriş yok ama şöyle arkadaşlar baya güzel oldu yani. İçerisi de baya iyi oldu arkadaşlar. Buradan saldıracağız, inanılmaz durdu yani evimiz arkadaşlar. Hadi bakalım Tom'unkine bakalım. Tom ne yapmış? Oha arkadaşlar Tom'un evine bakın, gayet güzel yapmış arkadaşlar. Tom'a bakın ya siz. Tom bu ev ne ya böyle bayağı iyi yapmışsın he.
Abi valla sevgilimi kaçırdılar, ne yapayım abi ya, çok iyi ev yaptım abi valla. O skibidi tuvaletleri öldüreceğim abi ya, hadi başlayalım artık.
Tamam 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 sakin ol ya, birazdan başla. Arkadaşlar Tom'un evi bayağı iyi olmuş. Şuna baksanıza bayağı iyi yapmış. Bizim evimiz ise böyle arkadaşlar. Bizim evimiz de gayet güzel yani. Şimdi arkadaşlar bu önlere falan da lav koyacağım yani arkadaşlar. Lavdan da eğer yürürlerse arkadaşlar bize lava yakalansınlar yani, tuzak gibi bir şey yani bu da. Şöyle arkadaşlar evin her yerini lavla kaplayalım yani arkadaşlar, bizim evimize gelmesinler diye böyle kaplıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle lazerlerimizi koyacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lazerlerimiz de inanılmaz duruyor yani. Şöyle arkadaşlar her yere lazer koyalım.
Lazerlerimizi de koyduk arkadaşlar. Lazerlerimiz de çok şekil oldu yani. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan geçelim. Burada arkadaşlar biraz daha hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Girelim evimize yani. Evet arkadaşlar artık hazırız yani. Bayağı iyi oldu arkadaşlar evlerimiz. Şunlara bakın ya. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Yani evleri Tom, Tom da yapmış arkadaşlar. Benim gibi lazer falan da yapmış. Şimdi arkadaşlar ben tuzakları da koyacağım şuralara. Şöyle arkadaşlar tuzakları da koyalım. Lav arkadaşlar düşmezler tuzaklara yakalanırlar yani. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bu da skibidi tuvaletlere karşı gerçekten inanılmaz oldu yani bu arkadaşlar. Zaten bizim güvenlik çıkışımız var. Burada arkadaşlar atlarla geçeriz yani biz ama onlar geçemez yani. Bunu bilmiyorlar çünkü ya. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Şöyle geçelim evimize yani. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Birazdan da süre bitecekmiş bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi en üste doğru çıkıyorum ben. Tam arkadaşlar buradan sıkacağım. Birazdan arkadaşlar kafesleri bunların kalkacak ve başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım şans dileğimize. Umarım arkadaşlar kazanırız ve Angelina'yı kurtarırız yani.
Kapıların açılmasına beş saniye kaldı. beş, dört, üç, iki, bir. Kapılar açıldı. Hadi bakalım gelin buraya. Ha ha ha.
Arkadaşlar kapıları açıldı. Şunlara bakın arkadaşlar. Kapıları açıldı. Arkadaşlar bize doğru geliyor şu an, evimize doğru geliyor. Tom'un da evine gidiyor arkadaşlar. Tom sen de sık, sen de sık. Arkadaşlar kafeslere kalanlar hepsi. Kafeslere kalanlar arkadaşlar. Küçükler kafeslere kalanlar ama arkadaşlar büyük durmuyor hala. Tom sık şunlara Tom. Lazer silahımla arkadaşlar sıkıyorum. Lazer silahımı sıkıyorum.
Ben de sıkıyorum abi, ben de sıkıyorum abi, öldür şunları çabuk öldür abi.
Hop birini öldürdük arkadaşlar. Şimdi büyük kaldı. Şu küçükler bak arkadaşlar evime girmeye çalışıyor. Evime girecekler arkadaşlar. Hemen arkadaşlar acil çıkıştan atlıyorum. Hop atladım arkadaşlar. Acilken geliyorlar bana doğru. Yanıyor arkadaşlar. Öldü arkadaşlar bir tanesi. Arkadaşlar büyük olan da burada. Bakın arkadaşlar kafese yakalandılar. <laughs> Arkadaşlar bu da geliyor, bu da geliyor. Gelme gelme gelme. Birini de öldürdük arkadaşlar. Bu da kafese yakalandı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar lazer silahımı sıkacağım buna. Lazer silahımı sıkıyorum. Tom sen de sık Tom. Hop öldürdük arkadaşlar hepsini öldürdük.
Yaşasın abi, kurtardık Angela'yı, yaşasın. O skibidi tuvaletlerin icabına baktık abi.
Evet Tom evet baktık sonunda. Hadi Angela'yı kurtaralım. Angela nasılsın? Sana bir şey yaptılar mı?
Bebeğim sana bir şey yaplar mı o skibidi tuvaletler? Hayır Tom hayır, kimse bir şey yapmadı. Artık kurtarın beni lütfen, çok korkuyorum. Bebeğim korkmana gerek yok, artık seni kurtardık ben Ten abiyle. Sıkıntı yok.
Evet Angela seni kurtardık, hiç sorun yok. Tom'la var seni kurtardık gibi tuvaletlerin elinden. Hadi gel Tom şunu kıralım artık.
Kuralım abi, dur yardım edeyim.
Hadi Tom hadi kır şunu kır şunu hadi. Angela'yı kurtarmamız lazım. Hop kırdık sonunda. Angelina nasılsın, iyi misin?
İyiyim teşekkür ederim benden. Hayatımı kurtardınız ikiniz.
Ya ne demek ya, lafı olmaz ya. Nasıl kaçırdılar onlar seni? Allah biz anlamadık valla Tom'la beraber.
Bilmiyorum, ben sadece evimde yemek yapıyordum Tom ama beni kaçırdılar.
Of ya çok kötü olmuş ya. Neyse ama seni kurtardık artık ya. Artık özgürsün.
Evet biliyorum benden, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu videoda Tom'la beraber Angelina'yı kurtardık, yaşasın. Angelina'nın kurtulma şerefine bir like patlaması istiyorum. Hadi bakalım. Diğer videolarımız ekranda çıktı arkadaşlar. Hadi diğer videolara tıklayın. Görüşürüz.